Kaç gün kalacağız orada?
Birkaç gün kalırız. Ne oldu?
Herhalde yakıt bitti.
Daha yeni almamış mıydık yakıtı?
Evet.
Aa, Erol Gaz.
Geçmiş olsun abi, siz de mi yolda kaldınız?
Evet ya. Bir de Erol gazı deneyelim. Bakalım nereye kadar gideceğiz?
Tabii.
Bittiği yere kadar gidelim.
Hadi o zaman.
Bu yakıt bitmeyecek herhalde.
Baksana kaç saat oldu yollardayız, halen devam ediyor, bitmedi.
Babacığım, ne zaman bitecek bu yakıt?
Yol bitti, yakıt bitmedi.
Her gaz otogaz değildir. Erol Gaz, gerçek otogaz.